Arkadaşlar, ben Fatih'in kardeşi Kamil Kırlı. Şimdi oyuna ben şimdi oyuna giriyorum.
Ben de.
Zaman kardeşim yaptığı gibi ben de yine savaş yapıp bitireceğim videomu. Şimdi saldıracak birisini arıyoruz. Bu hayatta olamaz. Çok güçlü. Bu da olamaz. Bu da olamaz. Güçlü. Bizim yenebileceğimiz tarzdan değil. Bu da güçlü arkadaşlar. Bunun parası düşük. İyi ama parası düşük arkadaşlar. Bu da çok güçlü. Bu da çok güçlü arkadaşlar. Yeniliriz. Bu hala çok güçlü arkadaşlar. İstediğimiz bir şey bulasaya kadar. Parası düşükmüş ama iyi şu anlık arkadaşlar. Ama adamların yenemez buraya, biraz zor. Zorlayıcı olur onlar için. Ee, parası buranın biraz daha iyi. O yüzden saldıracağım. Ee, ilk başta herkesin yaptığı gibi ilk başta klan kalesine bakacağız. Şimdi hemen devlerimizi salacağız arkadaşlar. Salmaya başladık. Hemen arkasından da barbarları salıyoruz. Hemen arkadaşlar arkasından böyle ikili ikili salıyoruz. Bunlar çok önemli böyle şeyler. Hemen salacaksınız ki hemen olsun. Her şeyi kapabilsinler. Şimdi ise arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu ana kadar. Bizim için öncelik ganimet. Burada şu an yüksek miktarda. Orada korumamızı boş boşuna harcamış arkadaşlar. Biraz önce. Ama yine ihtimal daha biraz düştü arkadaşlar. Ama yine De kaybettik diye bir şey de yok. Devlerimizin olduğu yere bir koruma gönderdim. Gönderdim arkadaşlar. Bu sırada da dev o belediye binası. Burada iksirimiz çok fazla şu an. Arkadaşlar ben Fatih gibi yapmıyorum. Ara kesip yine sonunu ben göstermiyorum. Direkt savaşta ne olduysa ben size gösteriyorum şu anki gibi. Bütün devlerimiz yok oldu. Allah'tan oradaki şeyimiz çoktan halledilmişti. Başka nerelerde şeyler kalmış? Ee, hmm. İnşaat kulübeleri kalmış arkadaşlar. Orada iki tane anladığıma göre okçu var. Bir tane de barbar geliyor. Diğer arkadaşların yetişmesi biraz uzun sürecek arkadaşlar. Ve üç yıldızlar eve dönüyoruz. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu sırada da altınımız biraz dolmuş. Ben de böyle ara ara böyle videolar çekeceğim. Kardeşime yardım edeceğim.